Evet arkadaşlar, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Bu videoda da size karanfilden, karanfilin faydalarından bahsetmek istiyorum. İşte gördüğünüz gibi kuru karanfil kavanozun içinde sürekli her birinizin evinde mevcut olan bir şeydir. İşte bunun mucizevi bir bitki olarak yaratılışını ve faydalarını size anlatmak istiyorum. Efendim eğer imkanınız varsa, elinizden geliyorsa kuru karanfili öğütüyorsunuz, toz haline getiriyorsunuz. Toz haline getirdikten sonra bir bardak süte bir çay kaşığı öğütülmüş karanfil ekleyip günlük tüketiyorsunuz. Tükettiğinizde ne fayda göreceksiniz? Efendim bir kere kan şekerini düşürüyor, onu söyleyeyim. Şeker hastaları kullanmalı. Soğukalgınlığı ve bronşitte faydası çok. Boğaz ağrısı için bir çeşit antibiyotiktir. Aynı zamanda strese iyi geliyor. Ağız kokusuna biliyorsunuz zaten iyi geliyor, onu biliyorsunuz. Aynı zamanda kısırlık, cinsel iktidarsızlığa faydası var. Tedavi edici özelliği var yani. Efendim zayıf kalp, mide, karaciğer, dalak ve böbreklere gelişimine destekliyor, faydası var. Eklem romatizması olanlar kullanabilirler. Eklem ağrısına iyi gelir, ağrıyı hafifletir. Zamanla ağrıyı ortadan kaldırır. Astım, nefes darlığı gibi sıkıntıları olanlar tüketebilir. Balgam, öksürük, burun tıkanıklığı gibi sıkıntısı olanlar kullanabilir. Hıçkırığa iyi gelir. Zayıf sindirim, yani sindirim konusunda böyle yani sindirimi zayıf olanlar kullanabilir. Hafızaya iyi gelir. Mide ve bağırsaktaki gazlara iyi gelir. Mesane kaslarının zayıfsa eğer yani idrar yapma ve kaçırma sorunlarına iyi gelir. Diş etlerinin zayıflığı, diş etlerinin ağrılarına iyi gelir. Genel halsizliğe iyi gelir. Kendinizi daha iyi hissedersiniz. Özellikle kadınlarda zayıf adet döngüsüne iyi gelir. Zayıf görme ve göze düzenli kullanıldığında iyi gelir. Evet. Eğer karanfili öğütemiyorsanız işte böyle benim gibi küçük bir pet şişede, mesela 30 cc bu. Bunun içine 7-8 tane ya da kuru karanfil atıp bir gün bekletin. Daha sonra bunun suyunu içerek de aynı faydasını görebilirsiniz. Ama toz halinde tabii ki mideye, oradan bağırsaklara, vücuda girdiğinde daha da etkili olur. Suyunu içerek de dediğim gibi faydasını bulabilirsiniz. Demlediğiniz çayların içine atın. Çay gibi demleyin için.
Evet, doğa başlı başına bir eczane zaten sevgili arkadaşlar. Kendi doktorunuz olun. Önemli olan hasta olmadan kendinize bakmanız. Yani hasta olduktan sonra düzeleceğim de diye zaten insanlar uğraşıp duruyorlar işte. Elinizin altında sürekli evinizde bulunan bir nimet. Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olarak, videoları izleyerek, paylaşarak, beğenerek destek olmanızı rica ediyorum. Sağlıklı nice günler diliyorum. Saygılar, sevgiler.